Selamlar hepinize arkadaşlar, ben Combatstar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan Kartal'a diye bir seri başlattım. Onun ilk bölümüyle karşınızda olacağım. İsmi Sıfırdan Kartal'a. Sıfırdan Kartal. Combat Combat Kartal. Combat Kartal Combat. Combat Kartal'a. Combat Rank. Tamam. Tamam, bence oldu. Combat rütbe de yapabilirdik. Combat Rank da okey. Hoş geldiniz hepiniz. Hadi bakalım, bu hesap böyle bir seri geldi. Aa, eşya eşya eşya. Aa, bunlar hile olur bunları basarsak ama bilmiyorum nasıl yapsak arkadaşlar. GP kullansak mı sizce ya? Arada kaldığım bir durum benim ama bilmiyorum ne yapmalıyım. Ne yapacağız? Bir fikrim yok. Bunu buraya takacağız. Bunu buraya takacağız. Bunu buraya takacağız. Seni buraya bıçak olarak da şunu falan takalım. Güzel. Şu an iyi. Hiç bekletmeyeceğim size. Direkt oyuna geçeceğim. Bunlardan birini kullanırım. Önce bir oda bulayım. Kırmızı taraftakini kullanıyorum arkadaşlar. Odaya da girersem fena olmayacak ama bu arkadaş lag olduğu için giremiyoruz. Böyle açalım, belki geçer bu arada. Geçmemiş. Ne yazık ki. Ya birader. Alo. 900 ne oğlum, bu düşer mi hiç? Hayatta düşmez o bu arada. Adam uçuyor uçuyor. Umarım internetin gider, oyundan düşersin komple. Tipe bak. Bak bak bak. Oha, hassasiyete bak. Arkadaşlar bir tane odaya girdim direkt. Hızlı değil mi bu hala? Evet, hızlı bu hala. Bunu ne yapsak? Tamam, şu an iyi galiba. Şu an okey gibi. Bro.
Ben vuramıyorum, ben vuramıyorum. Nasıl, kim kim vuracak?
Mavi kafa kaybını ver.
Ben vurdum. Bu odaya adam lazım. GP gelmeyecek yoksa. Adamlar gelin. Alo, çabuk çabuk odaya gelin çabuk.
Kırmızı takımda ölen yok.
Çabuk çabuk çabuk. Az önce... Eyvah. Aa! Nasıl vuramadın? Ben alayım onu. Sen alma.
Kırmızı takım önde.
Sen yat. Ha, biri geldi.
Kazanıyor.
Güzel. Bu oda birazcık daha dolarsa GP'miz gelecek arkadaşlar. Sırf GP için odanın dolması gerekiyor. Çarı kasacağız. Çarı. Çarı.
Tam kafadan.
Çar kasacağız. Çar.
Sinsi
Rank kasacağız. Rank.
tam kafadan.
Oğlum gelin lan. Gelin bak, güzel oda.
Sinsi at.
Harbi diyorum. Şakasız güzel oda. İnsana insan.
Kan kurdu. Kırmızı takımda
O kadar davet ettim herhalde gelirler. Arkanda bro bu arada adam. Geldi mi biri? Gelmedi.
kral.
Bu mermi nereye gidiyor? Tam ortaya mı gidiyor? Yo, değişiyor.
Kazanıyor.
Oy. Üstüme puşlar. Ben onu buradan vururum.
Ölüm.
Nice. Bu silah, sniper'ın böyle bir imlecin olması çok garip değil mi sizce de? Bence çok garip. Benim çok garibime gidiyor. Açıklama kısmından bu arada çekilişe katılın arkadaşlar. Kayıt olun. Kayıt olun, kayıt olun, kayıt olun.
Uzman kurt.
Oho, combat rank dedik. Odaya gelen yok birader ya.
Sinsi üçlü combo. Mükemmel kurt.
Şu an kendi hesabımızda olsak bir haykırma atsak var ya, üf diyorum, oda ne dolmuştu. Ben bir tur daha davet ettim arkadaşlar. Gören geliriz. Aha, biri daha geldi. Oley, nice. Cenk bunu beğendi.
Tam kafadan.
Öldün mü?
Tam.
Bana pushlar ki. Aa, sniper. Aa nice, benim sniper'ım varmış. Aa, bizim takıma da biri geldi. Aa, karşı takıma biri daha geldi. Ya arkadaşlar her şey beklemekle oluyor. Her şey beklemekle oluyor. Beklerseniz odalar. Şekli şemali. Bir dur dur. Arsık yapma. Arsık yapma. Sen de yapma.
Kırmızı takım önde.
Sen hiç yapma.
Kazanıyor.
Ne? Hayırdır? Arsık yapma diye diye adamlar bana arsızın kralını yaptı bu arada. Eyvallah. Yazdım bunu kenara. Eyvallah eyvallah. Aa, arkadan vurmuş. Oy ha? Canaz. Öldü. Nice.
Kurt. Kırmızı takım kazanıyor.
Vurdum onu.
Tam
Benim sniper'ım hala iyi arkadaşlar. Fark ettiniz değil mi onu? Onu sezmişsinizdir. Yani en azından kafaya gidiyor. Gerçi hassasiyetim şu an çok kötü. Bu hesapta mı ayarlayamadım? Ayarlarım mı bozulmuş anlamadım. Hani hiç istediğim gibi dönmüyor mouse da. O da böyle kalsın yani, ne olacak? O kadar da olur yani. Zaten karşı takımdaki karakterler güçsüz karakterler. Benim karakterler de öyle. Çok da önemi yok. Kafayı oynamaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Deyip body atmam. <laughs> Aa vurdu. Zoomsuz. Ben adama zoomsuz atamıyorum da bu adam bana nasıl zoomsuz atabiliyor? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Acaba? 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 Öldüm ki. Yo. Nice. Not nice. Very bad. So bad. So. Kafasına vurdum. Harbi diyorum. 10 canım var, öldüm. Ölmedik. Aa ölmedim. Yıkılmadım. Ayaktayım. 17 canımla. Az sonra yıkılacağım. Adam trickshot, trickshot, Blood Rapper, Zaitsev 360 deniyor. Buradan Furkan'a selam. Tabi bunu Furkan'ın zaten bundan haberi olmayacak video izlemediği için ama olsun Furkan, selam bro.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Arkadaşlar biri şunun arkasında bekliyor. Yat aşağı, yat aşağı, yat, yat, yat. Artık.
Karşılaşma başlıyor.
Sonunda. Bak bu Blood Rapper'ın kuzeni ha kesinlikle. Ateş edişinden belli. Mouse dönmüyor ya. Oğlum benim hassasiyetime ne olmuş? Hassasiyetimiz bozulmuş. GG hassasiyet GG. Lan sniper maçı atıyoruz şaka bir yana. Dili ya bu arada. Kanka sen orada böyle pusup pusup çıkıyorsun. Bana kafayı yedirtiyorsun sen.
Tam kafadan.
Artık Mert. Oraya çıkma Mert. Trickshot atayım mı size? Bak trickshot.
Tam kafadan. Sinsi Combo.
Ha, adam olsaydı atmıştım.
Süper. Kırmızı takım önde.
Mert hayret oraya çıkmamış bu sefer. Mert kardeşim burada geziniyor.
Sinsi atak. Kan.
Görüşürüz Mert.
Tam kafadan.
Üzgünüm Mert, sana bunu yapmak zorundaydım. Bu arada iyi KDA kastık ha. Kafa oranım kaç oldu acaba? Aa ben full kafa atacağım. Dur kafa oranı kasalım chat. Arkadaşlar kafa oranı kasma vakti. Kaç olmuş? 59. Fena değil.
Büyük kurt.
Fena değil. Yarısından çoğunun kafaya gittiğini gösteriyor en azından.
Kırmızı takım önde.
Bu da demek oluyor ki bunu birazcık daha arttırabiliriz. Üzerine durursak.
Tam kafadan.
Kaç oldu? 60. Dur bununla da gideriz. Böyle kaç oldu? 63. Güzel.
İkili.
Ölmeden bir tane daha. No no no. Kafa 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 body gidiyor. Güzel. 64 mü oldu? Herhalde olmuştur. Dur bakacağım.
Kanka bana kafanı göster. Kaç oldu? 64. Arkadaşlar bunu 70'e çıkarmamız yok mu ya bu maçta? Uğraşırım ha çıkarmak için bu arada. Şakasız. Ya. Ya tek yiyorlar.
İkili karşılaşma başlıyor. Kırmızı takım önde.
Ne? Kafa attım ama ben ona. Oh fuck.
Süper kurt.
70'e çıkartalım dedik, 58. Yuh. 58'e düşmüş. Yapacak bir şey yok. Karakterler tek yiyor direkt vücuttan ya. Kafa. Ah bir el vericim olsa en azından kafa kasardım. Bu şimdi çok dağa taşa sektiği için.
Tam
Art art art, kafa attım. Art çabuk art. 60 güzel.
kırmızı takım önde.
Biz Kar 98'e devam arkadaşlar. Ne? Hah güzel.
Kafadan.
Nice.
Büyük. Tam kafadan. İkili combo.
Vurma bana artık. Vurma kaç oldu? 62.
Kırmızı takım önde.
70 yapamayız ya bu maçta. Zor gibi, yetişmez gibi duruyor. Kafasını sıyırdı. Kafana eğme. Nice. Aa bana vermedi kili. Heh, bunu bana verdi ama. Bunu da bana verdi.
Tam kafadan.
Güzel.
İkili combo.
Değiş kanka. 65. oldu mu chat?
Süper. Kırmızı takım kazanıyor.
65. Güzel. Combat hile diyor. Lan ne hilesi? Hile dediler. Yeni hesap açtım, hile dediler. Oh yeah. Nice. Oh!
Tam
Biri arkadan mı sıkıyor ya? Harbiden arkadan sıkıyormuş biri.
kafadan.
67.
Üçlü süper kurt.
Ama iki sayı kaldı. Aa, aa, aa. İyi ki ben vuramadım onu. Kafa gitmemişti çünkü.
Görev tamam.
65.
Kazandı. Büyük.
Okey okey. Bence fena değil arkadaşlar. İş yapar, iş yapar. Dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümümüzün şöyle bir sonuna gelelim. Açıklama kısmından çekilişe katılın. Perdişer'e kayıt olun. Hesaplarınıza bakmışsınız, CP'ler gelmiş yani. Farklı hesaplar açarak yeni kayıtlar olarak şansınızı arttırabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde görüşürüz. Bay bay.